Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz. Uzun zamandır yemek videosu çekmiyorduk. Bugün kızım dedi ki ben pizza yemek istiyorum. Ben de hemen geldim şöyle kaşar rendeledim şöyle bir tabak. Lavaş aldım geldim. Ondan sonra Tukaş'ın şöyle bir sosunu aldım. Aha yakaladık, bak bak bak. Aa. Ama kaşar kalmazsa yapamayız sonra. Ondan sonra böyle azıcık bir sucuk doğradım. Sonra gittim şöyle bir peynir aldım. Artık bu dil peyniri mi diyorlar, ne diyorlarsa buna. Kürdanımız var. Şimdi değişik bir şey yapacağız. İzleyin, hoşunuza giderse siz de yaparsınız. Bir de kızıma ne aldık? Evet, onu da göster marketten. Bak bak.
Bana babam aldı bana.
İlle tutturmuştu tuvalet şeker, tuvalet şeker. Tuvalet şeker bulamadık. Onun muadilini bulduk. Biz de prenses şeker aldık kızıma. Değil mi?
Evet.
Artık çok millete tuvaleti bile özendirip şeker yapıp millete satıyorlar. Hayret. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi işimize başlayalım. Evet arkadaşlar bak, ekipmanı kurdum. Tepsi de koydum. Lavaşı da getirdim, içine koydum bir tane. Bunu da marketten aldım. Nimet'in lavaşı bu. Nimet'in reklamını da yapar. Ondan sonracığıma şimdi şöyle yapacağız. Bak. Aysima sen de izliyor musun beni?
Hı hı.
Hemen şöyle bir adet şerit peynir aldık. Aha şuraya koyduk. Hatta ben iki tane koyayım, güzel olsun. Ondan sonra bak şunu şöyle katlıyorsun. Böyle. Aysima kürdan alacağız bir tane şuradan. Dur baba.
Ne yapacağız?
Bak kürdan alacağız. Şimdi kürdanı aldık. Bu açılmasın diye şuradan kürdanı saplayacağız. Bak açılacak, açılmadı. Heh. Burayı yaptık. Şimdi çevir. Dur. Dur yavrucuğum dur.
Ekmek yapalım mı?
Dur dur. Beraber, hayır bunu ben yapayım sonra sana da bir tane yaptıracağım. Dur. Ama sen elleme. Ellerini yıkadın mı sen?
Hı?
Ellerini yıkadın mı?
Hı hı, yıkamıştım.
Yıkamıştın ne zaman? Sabah mı?
Hı hı.
Ne, 3 gün önce mi?
Bakın.
Bugün. Saat kaçta?
Hani geldiğimde yıkamıştım.
Neyse. Evet. Şunu da şuradan kürdanı soktuk.
Yapayım mı?
Dur yavrucuğum, yaptıracağım sana da ya. Aa, dur. Heh. Bir önce biz bir bakalım, bir oluyor mu olmuyor mu? Yani istediğimizi yapabilecek miyiz? Yapamayacak mıyız? Aha bir de buraya. Bak bu ilk yaptığım kendimindir, benimdir. Neden? Ver. İlk ben deneyeyim de siz zehirlenmeyin diye.
Malzemeyi bol kullandın da ondan. Hayır.
Baba ben sana kürdan vereyim, sen onu yap.
Ha, aha böyle. Ha sen kürdancı başı ol.
En bol malzemeyi kendine koydun ondan.
Tamam. Yok yok, denemek için yemin ediyorum. Bu aslı aldığım bu lavaş iyi değil. Bak parçalanıyor biraz. Ama yine de yapacağız biz. Heh. Ver yavrucuğum. Aysma ver. Ver babacığım. Heh. Bunu da buradan soktuk. Aha. Ya bunlar niye böyle oldu? Ver bir tane daha kürdan. E daha yeter Aysma. Bak ha. Git hele yıka gel. Koş.
Neden?
E sabahtan burnun kır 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 ne o iş?
Haydi.
Burnu kaşınıyor bunun. Alerji olmuş bu herhalde. Sen hiçbir şeye <laughs> dokunma lütfen. Ondan sonra şöyle açabilirsem şöyle bir sosum var demiştim ya. Bu sosu açacağım şimdi arkadaşlar. Bir saniye. Evet değerli arkadaşlar. Bir 10 dakika şu Kavanozla mücadele ettim. Kapağını açtım. Ha. Evet. Ondan sonracığıma bak şöyle. Siz göremiyorsunuz belki ama ben şöyle eğeyim. Kameranın açısından dolayı. Ama şöyle bir kaşık sos koydum buna. Bak böyle içine sür. Güzelce bak her tarafına gelecek şekilde. Aa böyle sür. Ama bu çok güzel olacak ha Aysima ha.
Baba, baba, sonra yediğimizde
Söyle yavrum. Ha. Babacığım git Allah aşkına bir burun sil gel. Annesi bunun burnunu sil. Hadi. Sil. <laughs> Yoksa maden teknik arama gibi. Hadi koş. Evet çocuğu da gönderdim. Evet. Ondan sonracığıma bak gördün sosu etrafına yaptım güzelce. Ondan sonra şöyle rendelenmiş kaşarımı bak bol koy. Elin cimri alıştırma. Ha böyle bol koyarsan güzel olur. Heh. İnşallah evdekiler de beğenir bunu. Heh. Şöyle dibine kaşarı serdim. Hatta biraz daha serem. 4 tane yapacağım bundan. Herkese bir tane. Doyum, tadımlık yani doyumluk değil. Aha. Heh. Böyle koyduk. Ondan sonra sucuk. Şöyle sucuk koy.
geldim baba.
Alırken ha gel yavrucuğum gel.
Ellerimi yıkadım geldim.
Ha yıkadın mı? Aferin benim babama. Ha. Ama böyle yapma da.
Bunu da mı sildim?
Bunu daha yeni silmedin mi?
Sildim.
Annen sildi değil mi? Ha, tamam.
Hı?
Evet değerli arkadaşlar bak gördün mü? Hayalimdeki pizza aha böyle. Sen bunun üstüne evde yok şimdi mısır koy. Biraz şöyle biber at. Renklendirebilirsin de. Ben şimdi denemek mabında bu şekilde yaptım.
<laughs>
Aysima güzel mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ben bunu söyle yavrucuğum.
Baba, baba bir şey söyleyeyim.
Ha.
Yedikten sonra da tanıtalım mı?
Hı. Neyi tanıtalım? Yemeği mi?
Evet.
Tabi tadına bakacağız ya. Tanıtacağız canım. Aa.
Bak bak sen.
Sucuğumuz az kaldı ama he.
Bak bak sen tadı kaç.
Tamam dur şimdi ben bunu tepsiye koyayım. Diğerlerini yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Öbürünü tepsiye koydum. Şimdi sıra bunda. Yalnız buradan bir şey paylaşayım. Lavaşla yapacaksanız Nimet'in lavaşını kullanmayın bu işte. Başka işlerde güzel olabilir ama burada sıkıntı yarattı. Nasıl sıkıntı yarattı?
Geldim.
Şöyle yuvarlak yaparken acaba ben içini bol koydum diye mi oldu onu da çözemedim ama sen bana kürdan ver. Ondan da olabilir. Şöyle. Heh. Evet. Heh. Çevirelim. Yani dağıldı dağıldı. Heh. Şimdi bol keseden peyniri koyduk. Şimdi peynir bitti neredeyse. Neyse. En dandigini ben yerim. Güzelleri bunlara yediririz. Babalık böyle bir şey işte. Değil mi Aysima? Baba ne yapar? Yemez, yedirir.
Dur şunun altında.
Dur bir dakika dur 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 dur. Niye altına attın babacığım?
Bana.
Bir de iş çıkardın başımıza. Dur bakayım. Heh. Yani. Dur. Bunu da alak. Heh. Aha bunu da şuradan şöyle. Bak hele bak nasıl dağılıyor ya.
Olmadı. Bir tur daha attırak. Şöyle. Heh. Oldu sayılır. Heh. Ver. Olduğu yere kadar. Dur yavrucuğum dur. Dur babacığım. Şunu da şuraya koyduk. Heh. Bunu da katladık. Şöyle şuradan peynirle beraber içe doğru attık. Heh. Bunu da yaptık. Altlığı hazırladık. Yani şuralar bak dediğim gibi bu Nimet'in lavaşıyla alakalı bir durum. Benimle alakalı değil. Çok çabuk dağılıyor. Buna böyle dağılmayan bir lavaş bulmak lazım. Aslında ben buna tandır ekmeği alsam daha iyiydi ya da hakiki lavaş alsam. Evet. Neyse Aysima da kafa sallıyor. Tamam evet doğrusun diyor. Beni onaylıyor. Neyse içine şöyle sosumuzu tekrar sürüyoruz. Bir kaşık. Sen fazla da dökebilirsin. Ben böyle normal.
Ama şurasında da kol açıldı ama.
Tamam tamam döküyorum ya dur. Heh. Heh. Bunu sana yapayım Aysima. Sen ye. Beğeniyor mu bunu? Tamam şöyle bak bolca kaşar koyacağım seninkine ha. Nasıl?
Niye?
Aa, biraz daha koyak. Şöyle. Oo. Heh, sucuk. Şöyle 1 2
Çok koy.
4 çok koy. Aha yeter mi bu kadar sucuk?
Şey.
Oho, o zaman git annene söyle sucuk çıkarsın. Sucuk bitti ha. İyi mi? Tamam. Bunu da şimdi kaldırıp tepsiye koyayım.
Ama sucuk bitmedi daha var.
Az kızım o bir tane anca çıkarır. Evet arkadaşlar şimdi o iki tanesini öyle yaptım. Bunu da değişik yapayım artık. Bunu da nasıl yapak? Normal bildiğim pizza gibi yapacağım bunu da. Böyle güzelce her tarafına sosu sür. Ha sos eğer hazır kullanmayacaksan evde yap. Domatesi rendele. İçine biraz sarımsak. Ondan sonra baharatlar, kimyon, mimyon, kekik at. Öyle ayarla sen de. Heh. Şimdi bu da yuvarlak olsun. Hepsi kare olacak değil. Bir de böyle deneyek.
Haldun sucuk mu istiyorsun?
Vallahi bir kangal çıkarsan bize versen olur.
Ama doğraman lazım.
Sen doğrarsan sevinirim. E ben sana dedim bu sucuk yetmez diye. Heh.
Oo.
Aysma bu da yuvarlak olsun.
Ay bana sade yapsan olmaz mı?
Tamam seninkini sade yapacağım. Sucuk doğramamak için sosis ver o zaman.
Ondan değil.
Yarısını sosis koyalım. Eylül öyle yer. Heh. Şimdi sucuğumuz bitti. Hanım da sucuk çıkarmıyor. Ne yapacağız? Çıkardın mı? İyi. Çıkar.
Bu saklamayacak mı?
Az. Heh, aç. Gel. Ha, ye. Oh. Şerit peynir ye. Ha. Bir daha. Dur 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 dur. Oy oy oy. Bunu da ben yiyeyim bari. Olur mu?
Hı hı.
Ama Bismillah dedim mi?
Unuttum bismillah.
Unutma.
Çok güzel ya.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne bekliyoruz? Sucuğu bekliyoruz.
Ya bunu ya tam böyle. Hangi?
Evet değerli arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi yarısını sucuk yarısını sosis yaptım. Bir tane daha yapacağım. Bu da sırf kaşarlı olacak. Onu da yapalım.
Bizim...
Evet arkadaşlar, şimdi sırada Aysima her yere kürdan soktum babaya. Şimdi bunu da sadece peynirli yapacağız. Bunu annen yiyecekmiş Aysima, tamam mı?
Hı.
Biz sucuklu yiyeceğiz. İstersen benimkinden de veririm ben sana. Olur mu? Hı, bunu da koyduk. Ondan sonra kaşarlarımızı aldık.
Dök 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 dök. Kaşar bitiyor değil mi?
Bir dakika dur. Evet, kaşarın tamamını dökelim. Bu da bitsin. Bu da annene. Heh, annene bir de bir torpil geçek.
O torpi değil.
Üzerine bir şöyle bir şerit peynir koy.
O torpi değil.
Heh. Ya torpil ne demek biliyor musun Aysima? Ne demek torpil?
Peynir.
Torpil demek peynir demekmiş. Öyle değil. Ayrıcalık sağlıyorum annene. Onu biliyor musun? Bilmiyorsun bebek olduğunu sonra öğrenirsin. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ben bunları 200 derecede bir 10-15 dakika pişireceğim. Ondan sonra servis edeceğiz. Tadımda görüşürüz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pişiyor. Şimdi fırını açayım, sıcak hava gelecek ama yüzüme gözüme şöyle açayım. Bak bak. Şu buğu gitsin bir. Heh, gitti. Bak şimdi görüyor musun bak kaşarları şöyle alttakini erimiş. Bak şuna bak özellikle. Yanlış yeri çektim ha. Bak. Vallahi güzel oldu şu üsttekiler de. Biraz lavaş yamuk yaptı bize. Bir 5 dakika daha kalsınlar, çıkaracağım servise. Kapatalım. Pişmeye devam. Evet değerli arkadaşlar, bakın bu pişti. Şöyle. Bunun böyle peynirleri eridi, dışarı gitti aslında. Bunun erimemesi, dışarı gitmemesi lazım. Şöyle kürdanları çıkaralım. Güzelce. Bak. Şuradan çek çıksın. Heh. Kürdanları çıkardıktan sonra servis edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. Şöyle tabaklara servis yaptım. Bu ilk yaptığımdı. Şuralardan bu fazla ya kaşar bıraktım ya da yadası madası yok. Yani bu lavaş ya bayattı. Bayat muhtemelen ya. Dağıldı yani. Bak.
Benim de böyle.
Bu da Aysima'nın karesi. Bu hanımın.
Aslında onu
Bu da Eylül hanımın. Eylül hemen fare gibi yemiş biraz bak ucundan.
şeyden yapılsa olmaz mıydı? Hani o lavaşçıların sattıkları yumuşak lavaş var ya.
Neden? O daha güzel olurdu. Bak gördün mü ne güzel olmamış mı? Yani düşünce iyi mi fikir?
Ya düşünce iyi ama o ekmekten olmalı.
Aynen, yani düşünce de iyi, lezzet de iyidir. Malzemeden kaçmadım.
Bunlar yemiş.
Şimdi tadıp herkes görüşünü, fikrini söyleyecek.
Hadi anne gelsene sen de. Dur annem
Aysima'nınkini şöyle çekelim. Güzel.
Ben yedim.
Yeme yeme bekle yeme. Yeme. Maymuncuk. Bir de bu açıdan izleyin. Ha şöyle. Daha ben bunu biraz soğudu ama ayranlar da geldi. Oh hadi bakalım. Bismillah diyelim mi hanım?
Bismillah.
Önce ben tadayım şunu bir. Şöyle nasıl tadalım?
Sonra annem, sonra ablam, sonra ben.
Bak. Nasıl tadılır?
Olur mu?
Böyle. Şuradan böleyim bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Görüyor musun arkadaşlar? Bak bak bak. Yani güzel. Bak. Şöyle. Vallahi gayet güzel. Gayet güzel ama ben bundan 3-4 tane yesem doymam.
Güzel mi?
Çünkü bu tadımlık, doyumluk değil. Sen de ye bakayım Aysima şimdi. Hadi.
Annem de gelsin onu söyleyeyim.
Eylül sen tat bakayım onu. Lahmacun gibi böyle. Ya istediğin gibi ye yavrucuğum. Hadi şey yapma.
Ablam bak şöyle alıp yiyebilirsin bak.
Biliyorum biliyorum.
Aha.
Şöyle saralım.
Tadına bak bakayım güzel olmuş mu?
Güzel mi?
Ye ondan sonra.
Tamam.
İyice ye.
Ablamdaki bitsin.
Eylül çok kibardır canım. Yemeden hemen beğeniyor benim yaptıklarımı genelde. Biliyor babası güzel yemek yapar.
Güzel olmuş.
Aysima da beğenir. Evet. Evet değerli arkadaşlar bak.
Hayır daha.
Sizin için güzel güzel yemekler üretiyoruz. Siz de artık like atıp beğenin.
Dur önce bir annem gelsin.
Değil mi? Abone olun.
Ama sen bütün alanı kaplamışsın.
Evet dur.
Evet. Bu böyle olmuyor.
Evet.
Değil mi? Abone olun yani. Bu kadar bak eziyet ediyorum ya.
Dur bir dakika. Hadi biz annemle tadımıza bakalım.
Hadi bakın. Heh, Aysım.
Anne sen de bak.
Özlem Hanım sen bir seninki sırf peynirli.
Hayır önce sen bak. Sonra ben bak.
Lahmacun gibi sar. Heh.
Bana bakayım.
Katırdattı. Ağzını çektim sadece ha Özlem. Heh.
Çok güzel.
Değil mi? Beğendin mi? Özlem Hanım sen beğendin mi?
Güzel.
Tut da bir de ben yiyeyim şunu. Bir vatandaş beni de görsün bir.
Sucuğu da hep kendine koymuşsun.
Şu mübarek güzel yüzümü görsünler, ağzımı görsünler.
Bana niye koymadın?
Bismillahirrahmanirrahim. Al ye, bundan da yesene biraz.
Ben yiyeyim mi? Ben yiyeyim mi?
Anne verdi.
Vallahi çok güzel.
Ağzını çekmedim ama.
Elimize sağlık.
Korkar.
Aysima ile benim. Eylül bundan vereyim, tadacağım bundan. Tat biraz. Emin misin? İyi hadi hoşça kalın diyelim artık.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Buraya çok like atın.
Bir de abone olsunlar. Bir de beğensinler.
Evet. Şurada bak şurada abone tıklama şeyimiz var.
Videolarımızın hepsini izleyin.
Oraya tıklayın.
Tıklamazsanız vallahi Aysima'yı üstünüze salarım ha. Hadi bakalım. Bay bay. Başka videoda görüşmek üzere.
Bye.